Ben geldim ve gittim. İşe yaramayan şeyler topladım. Kancalı iğne, balık oltası, tabanca, bomba filan. Dağ gölgesi, köşe başı, odun, duman. Bu arada başağı tanrı bildim. Mührümle onayladım. Ağaçlara ve otlara çocuklar gibi baktım. Kurdu kuzoya. Öyle. Kaleme kağıda öyle. Derken bir ihanet gibi vurdu yüzüme her şey. Anlatamam. İlaç milaç bok küsur. Şuramda bir şey var. Şuramda sahiden bir şey var. Haykırmadan anlatamam. Şuramda. Haykırmadan anlatamam.